Lider duruşu serimizde geçen bölümde görüntü yönetimini konuşmuştuk. Daha doğrusu başlamıştık. Çünkü burası da derya deniz bir konu. Bugün de bu bölümde imza aksesuarı konuşacağız. Çünkü bunu konuşmamız lazım. İmza aksesuar dediğimiz şey mutlaka her liderin sahip olduğu bir şey. Tarih boyunca her kim olursa olsun sizin gözünüzün önünde ya da zihninizde kime lider diyorsanız, onun bir lider duruşu var diyorsanız, o kişilerin mutlaka bir imza aksesuarı vardır. Beğenin ya da beğenmeyin. O kişiyi sevin ya da sevmeyin. Liderlerin hepsinin istisnasız bir imza aksesuarları vardır. Bu imza aksesuar dediğimiz şey özellikle görüntü yönetiminde bir renk olabilir, bir obje olabilir, sürekli giydikleri bir şey olabilir, sürekli taktıkları bir şey olabilir. Aklınıza kimler geliyor? Şimdi benim aklıma lider dediğimde tarih boyunca şöyle gözümün önünden bir film şeridi bile gibi geçtiğinde birçok kişi geliyor ama beni biliyorsunuz, Mustafa Kemal Paşa'dan örnek vermeyi çok seviyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün de görüntüsel işte o özellikleri onun imza aksesuarı oluyor. Kaşları, geçen bölümde hatırlar mısınız? Tas, e, bir tasvirden bahsetmiştim, Fahrelnisa Zeid'in tasvirinden. Saçları, saçlarını geriye doğru taraması, kaşlarının gürlüğü, yukarı doğru kalkık olması, bakışları, bunların her birisi daha görsel öğeler. Dolayısıyla sizin de görüntü yönetiminizde imza aksesuarınızı o otantikliğiniz, o kendine özgülüğünüz çerçevesinde belirlemeniz öyle önemli ki. Bunu eğitimlerde, seminerlerde hep örnek veririm. Süleyman Demirel örnek veriyorum. Süleyman Demirel'i belki seviyor, sevmiyor olabilirsiniz. Ama siyaset arenasında olan bir kişi olarak bir imza aksesuarı var mıydı? Evet, bir imza aksesuarı vardı. Şapkası, fötr şapkası. Ve o dönem şapka herkesin taktığı bir aksesuar bile değildi. bin dokuz yüz yirmilerden bahsetmiyorum çünkü yirmiler Türkiye'sinde ya da yirmiler dünyasında şapka erkekler için olmazsa olmaz bir aksesuardı. Ama sonrasında öyle değildi. Eğer sizin de böyle bir aksesuarınız varsa o zaman tebrik ediyorum. Lider duruşunuzu kendi içinde güçlendirecek bir adayınız var demektir. Buna aday demek istiyorum çünkü gerçekten imza aksesuarınız mı değil mi? Bunu ilk önce bir kalibre etmemiz gerekiyor. Nasıl derseniz, öncelikle bu aksesuar gerçekten sizin karakterinizle, kişiliğinizle, kimliğinizle Her ne olursa olsun, her zaman, hangi gün olursa olsun, hangi mevsim olursa olsun sizinle mi? Yoksa o dönemki modadan ve o dönemki trendlerden çok etkileniyor mu? Örnek vermek istiyorum. Son bir yıldır, özellikle son bir buçuk yıldır inci, kadın erkek herkes de biliyorsunuz moda. Erkekler de şu anda inci takıyorlar. Ve bu arada bunu kişisel görüşümü soracak olursanız inciyi kadınlara bırakmamız gerekiyor. Biliyorum şu anda çok polemiğe açık bir şey söyledim ama inci gerçekten kadınlarda güzel olan bir parça. Daha feminin bir parça çünkü. Bu benim düşüncem tabii ki. Belki ayrıca bunu da bir konuşmamız lazım diyebiliriz. Ama bugünkü konumuz özelinde şunu çok net söyleyebilirim. Son dönemde birçok popüler kişi, birçok şarkıcı Türkiye'de ve dünyada inci kolyeyi erkeklerde de takıyor olsa da ya da inci bileklikleri, İnci bu dönemin modası. Her şeye inci koydular değil mi? Çantalara koydular, jean pantolonlara koydular, her şeye bir inci koydular, her yere ve her şeye. Eğer bundan etkilenip siz de dönemsel olarak, aa bir dakika, e, şu hmm, grubun solisti inci kolye takmış, ay çok güzel duruyor, ben, ben de takmalıyım diyorsanız ya da gördüğünüz bir influencer'dan etkileniyorsanız ve inci alıyorsanız, o zaman bu gerçekten imza aksesuarınız olmayabilir. Bir şeyin imza aksesuarınız olduğunu ne zaman anlarsınız biliyor musunuz? Onun modası geçtiğinde hala takmak istiyorsanız, hala giymek istiyorsanız, hala kimse sizi görmese bile sabah kalktığınızda, banyo yaptıktan sonra giyindiğinizde ilk elinizin gittiği şey bu oluyorsa, o zaman tebrikler, bir imza aksesuarınız var demektir. Ama bunun dışında dönemsel olarak ya işte şu yıllar arasında da deli gibi inci takmışım, şu yıllar arasında da deli gibi siyah giyinmişim diyorsanız, o zaman demek ki dönemsel olarak bundan etkilenmişsiniz diyebiliriz. Bu öyle bir şey ki ruh eşi gibi. Ruh eşi diye bir şey var mı yok mu? Tabii ki bu konuda da saatlerce konuşabiliriz. Ama nasıl ki bir ruh ikizimiz, bir ruh eşimiz varsa o zaman bir imza aksesuarınız da vardır bu hayatta sizi tanımlayan bir aksesuar, bir renk, bir şey, bir obje, bir, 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 bir stil, bir kesim, bunların her birisi olabilir.
Dolayısıyla bu sizinle ilgilidir. Örnek veriyorum, hatta yüzüğünüzü hangi parmağınıza taktığınız veya takmak istediğiniz bile sizin imza aksesuarınız olabilir. Kimimiz için bu baş parmaktır. Baş parmağına mutlaka bir şey takmak ister. Ve lise yıllarından, okul yıllarından bile belki böyledir. Sürekli oraya örnek veriyorum bir şey takmak ister. Hiçbir şey takamazsa kağıttan kendine bir şey yapar. Dolayısıyla evet, o zaman baş parmağınız sizin e, imza aksesuarınız. Baş parmağınıza yüzük takmak sizin imza aksesuarınız olabilir. Sadece yüzük takmak değil. Örnek veriyorum, çok sizin için ayrıştırıcı, özgün bir şey varsa, kimse saçını maviye boyamazken siz ta o yıllarda küçücük de olsa bir parçasını okuldaki yasaklara rağmen, ona rağmen oraya bir maviye boyuyorsanız ve ne olursa olsun o mavi sizin ruhunuza iyi geliyorsa ve her kim ne derse desin yine gidip mavi boyuyorsanız, demek ki o mavi sizin imza aksesuarınız. Bütün herkes saçlarını düzleştirirken, postişler, çıt çıtlar takarken siz o kıvrım kıvrım, büklüm büklüm saçlarınızla, o bonus kafanızla birlikte, hatta dalga geçilmek pahasına bile olsa, bonus denilmesine rağmen onunla çok mutluysanız, o zaman o sizin imza aksesuarınız. Değiştirmeye çalışmadan onu öyle kabul ettiğiniz ya da herkesin dalga geçeceğinizi bilmesine rağmen onu yapmaya devam ettiğiniz, takmaya devam ettiğiniz, sürmeye devam ettiğiniz, her şey, giymeye devam ettiğiniz her şey sizin imza aksesuarınız. Başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak onu kabul ettiğiniz ve başkalarının içine çıkarmaktan utanmadığınız her şey sizin ruh ikiziniz ve imza, dolayısıyla imza aksesuarınız demektir. Dolayısıyla buradaki bakış açımız şu olmalı. Eğer bir şeyle mutlu, memnun ve onunla mutmain, tatmin içindeyseniz o zaman o şey sizin imza aksesuarınız olmaya başlıyor. Çok ilginç mesela Büyük İskender özellikle bu fethedeceği yerlere çıkmadan önce e, ordusunun başına geçtiğinde ve onlara muhteşem, harika o konuşmaları, ikna edici konuşmaları yaptığı zaman üzerinde ne varmış biliyor musunuz? Boynuz takarmış. Evet, doğru duydunuz, boynuz. Kimisi için bu bir boynuzdur. Sizin için ne temsil ettiği önemlidir. Kimisi için bu bir kırmızı tüy olabilir. Kimisi için, bir başkası için e, kenarına koyduğu bir, şapkasının kenarına koyduğu bir karanfil ya da yakasına koyduğu bir karanfil dahi olabilir. Dolayısıyla kimisi için bu giydiği bir renktir. Kimisi için sürdüğü bir kokudur.
Kimisi için aslında yanında taşıdığı bir objedir. Dolayısıyla bu imza aksesuar dediğimiz şey önce kendiniz içindir. Fark ettiyseniz lider duruşu dediğimiz bu kavramın içerisinde zihniyetten de bahsettiğimizde, kelimelerden de bahsettiğimizde, görüntüden de bahsettiğimizde çok otantik olmasından bahsediyoruz. Size ait, sizin kimliğinizi yansıtmanızda. Dolayısıyla görüntü dediğimiz şeyin içinde de imza aksesuar çok kıymetli. Bu imza aksesuar aslında neyi sağlıyor biliyor musunuz? Başkalarının zihninde yer edinmemizi sağlıyor. Başkalarının zihnine aslında bir e, demir atmamızı sağlıyor. Ve aslında soru şu: başkalarının beyinlerine, başkalarının zihinlerine, başkalarının algılarına neyle demir atmak istersiniz? Demir attım yalnızlığa değil. Yalnızlığa demir atmıyoruz ama başkalarının zihinlerine evet demir atıyoruz. Neyle atmak isterdiniz? Ya da bugün dünyanın son günü olsa ne giyerdiniz, ne sürerdiniz, ne takardınız? Mesela benim için bu çok net. Şu anda biliyor musunuz, pazar günü bu podcast'i çekiyoruz. Ve rujum olmadan asla. Kırmızı ruj o benim için. Ya da inciler, pazar günü inci mi takılır yahu? İnci ne bileyim böyle resmi bir yere giderken, bir işe giderken. Hayır değil, benim için değil. Benim için hiç kimse gelmese de, hiç kimse beni görmüyor olsa da, sadece şu anda sesimi duyuyor olsanız da bu benim için. Eğer bu yüzüğü takıyorsam buraya takmam gerekiyor. Çünkü bu bu. Burada iyiyim, burada mutluyum. O yüzden kimisi için bu baş parmağı, kimisi için serçe parmağı, kimisi için ya ben öyle yüksek yüzükler sevmiyorum. Kimisi için yüksek montürlü yüzükler. Kimisi için büyük küpeler. Kimisi için saçlarını geriye taramak, kimisi için saçlarını yapıştırmak, kimisi için saçlarını hep açık kullanmak, bukleli kullanmak, kimisi için jilet gibi olması, kimisi için bir fular, kimisi için bir broş, kimisi için çantasının üstüne taktığı charmlar. Dolayısıyla bunun bir kuralı yok. Bunun tek bir kuralı var. Sana ait olması, otantik ve sana özgü olması. Che Guevara'nın bir imza aksesuarı vardı. Mustafa Kemal'in de vardı. Beğen ya da beğenme. Adolf Hitler'in de vardı. Frida Kahlo'nun da vardı. Picasso'nun da vardı. Salvador Dali'nin de vardı. Aklına gelebilecek, kendi alanında liderleşmiş olan, bir duruşu olan herkesin bir imza aksesuarı vardır. O kişiyi sev ya da sevme.
O aksesuarı beğen ya da beğenme. Aa, nenem gibi olmuş de ya da deme. Ve bu arada bu aksesuarın illaki bir mücevher ya da gerçek bir şey olmasına da gerek yok. Örnek veriyorum, inci. Ya taktığımız inciler boncuk inci de olabilir. Gidip de işte git deniz incisi al, kültür incisi al da demiyorum sana. Ama sana ait, sana özgü olsun. Instagram'dan o takip ettiğin çok takipçili influencer öyle yaptırdı diye sen de yaptırma. Sana boyattı diye ya da saçını o renk boyattı diye boyatma. Sana ait ve sana özgü olması zaten bütün hikayeyi oluşturuyor. O yüzden lider duruş dediğimizde kendine, şahsına münhasır olan o duruşun içerisinde görüntüyü yönetmek kadar o görüntünün detaylarını yönetmek de çok önemli. Şimdi bir önceki podcast'te ne yapmıştık? Gardıroplarımıza gitmiştik ve gardıroplarımızı açıp kaç kapalı olursa olsun şöyle bir bakmıştık ve şunu sormuştuk. Bu gardırop bana mı ait? Bu gardırop benim kimliğimi mi yansıtıyor? Bu gardırop gerçekten olmak istediğim ben, İdealimdeki ben, o kişisel marka dediğim, idealimde oluşturduğum kişinin gardırobu mu? Markalardan hiç bahsetmedim farkındaysan. Bu podcast'te de hiçbir şekilde şu olsun ya da bu olsun da demiyorum. Çünkü bu benim senin için belirleyebileceğim bir şey değil. Çünkü seninle oturduğum bir geçmişim ya da şu anda seni bildiğim şey yok. Tanıdıkça ama senin imza aksesuarın şu diyebilirim. Bunun için bir vakit gerekiyor. Bunun için bir emek gerekiyor. Bunun için önce gravitasını, yani o şahsını, kimliğini, şahsiyetini senin şöyle bir ortaya koyman gerekiyor. En başında seninle dalga geçebilirler. Örnek veriyorum, mesela Celal Şengör'ün papyonu var değil mi? Papyonu aslında onun imza aksesuarı. Dolayısıyla belki gençliği döneminde onunla çok dalga geçen oldu. Ne oğlum ya bu böyle papyon mu kaldı gözünü seversen bin dokuz yüzlerde mi yaşıyorsun? Belki bile denildi. Ama o ona ait olan ve şu anda onunla anılıyor. Fatih Sultan Mehmet için serçe parmağına taktığı yüksek montürlü yüzükleriydi. Örneğin. O yüzden bu senin için ne? Sen kim olmak istiyorsun? İmza aksesuarın ne? İmza aksesuarının ne olmasını istersin? Neyi son günün olsa giymek, takmak, sürmek istersin? Neyi hayatında tek bir şey, ömrünün sonuna kadar tek bir şey taşıyacak olsan? Örnek veriyorum, böyle bir şey zorunda değiliz tabii ki ama ya evet ya bu parça o parça olabilirdi, bu şey o şey olabilirdi diye düşünürsün. O yüzden bu podcast'imizin sonunda da belki bunları düşünmek istersin.
Seri devam edecek. Evet ama bize de bu bir hatırlatıcı olsun. Düşünme ve demlenme süresi. Hayata imza aksesuarınızla stilinizi ve ışığınızı yansıtın. Yeni podcast'te görüşmek üzere.